İyi akşamlar dostlar. on dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde seans açılmadan hemen önce dokuz yedi geçe kamu aydınlatma platformuna Senkron Siber Güvenlik Yazılım ve Bilişim Çözümleri A Ş'den sermaye arttırımı işlemi ilişkin bildirim haberi geldi arkadaşlar. Hemen habere bakalım. Bedelli sermaye arttırım başvurusu hakkında. Şimdi yönetim kurulu arkadaşlar bugün on dokuz Mart'ta toplanmış. Kayıtlı sermaye tavanı yetmiş beş milyon içerisinde mevcut sermaye yedi milyon sekiz yüz kırk dokuz binden arkadaşlar kabaca kırk yedi milyon doksan beş bine çıkıyor. Ve bunu da arkadaşlar bedelli sermaye arttırım, yani küçük yatırımcının hiç de sevmediği bedelli sermaye arttırım şeklinde yapmayı umuyor arkadaşlar. Oransal olarak da yüzde beş yüz oranla tekabül ediyor. Yani bir lotunuz varsa arkadaşlar beş yüz, yani bir lota beş lot daha gelecek, toplam altı lotunuz olacak. Tabii ki bunun içinde ekstradan her lot başına da birer lira para vereceksiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyorum. Tabii ki küçük yatırımcı bunu sevmiyor. Zaten burada direkt karar verilmemiş arkadaşlar. S P K'ya ve diğer kurumlara başvuru için arkadaşlar yetkilendirme de verilmiş. Sadece bununla ilgili daha başvuru netleşmedi ama büyük ihtimal arkadaşlar zaten S P K onay vermezse olmayacak ama dediğimiz gibi S P K'ya e, bu başvuru yapılacak. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.